Oha.
Bu ne oğlum la?
Bu ne lan? Değerli takipçilerim, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi her hafta yaban hayatının kalbinde sizlere layık görüntüler çekmek için uğraşıyoruz. Bu hafta az kalsın sizlere verdiğim sözü tutamıyordum. Çünkü aracımın başına çok talihsiz bir kaza geldi maalesef. Şu anda aracım tamirde. Tam bu haftayı es geçelim, video çekmeyelim diyordum ki kadim dostum, güzel insan Mustafa Dağlı her zamanki gibi geldi arabasıyla ve günü kurtardı. Bu videoyu çektiğimiz an itibarıyla yanlış görmediysem abone sayımız 7930 gibi bir şey. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama yılbaşına şu anda 5 gün var. Yılbaşına 8000 aboneyle girmek istiyorum. Bu arada insanlar 100 binlerde falan yapıyor bunu.
Evet.
Bizim garibanlığa bak. Tabii benim istememle olmuyor bu iş. Sizlerin istemesi lazım. Bana da pek istiyormuşsunuz gibi görünmedi açıkçası. Bundan önceki tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bu arada tripodum ve bir takım malzemelerim de arabamda kaldığı için tripodsuz çekim yapmaya çalışıyorum şu anda. Fark ediyorsunuzdur. Böceğe benziyorsunuz. <laughs> Beri bak lan. Şşş, sana diyor.
Buyur abi.
Derdiniz ne lan sizin?
Ne derdiniz olsun ya?
Oğlum siz nineyiniz bu hayvanları lan? He? Bak sana bir şey diyeyim.
Ne bileyim abi. Heh.
Bahar gelip de bu hayvanlar çiftleşmezse her yerde kamera var deyip utanıp ben size o zaman sorarım.
<laughs>
Soyu tükenecek hayvanların sizin yüzünüzden çiftleşemeyecekler. İlk fotokapana doğru ilerlemekteyiz. İlkinden size izletmeye değer görüntüler bulamazsak ikincisini ilerleyeceğiz. Onda da bulamazsak üçüncüsüne ilerleyeceğiz. Onda da bulamazsak drone kaldıracağız. Onda da bulamazsak artık bizleri mazur görün. Yapacak pek de bir şey yok. Bu ara o kadar çok talihsizlik yaşadık ki az önce kamera kapalıyken bir de dedik foto kapanları bulamazsak yani o on numara olur değil mi?
Kesinlikle.
Bakalım neler var. 53 adet görüntü var. Çok işlek bir yol değil, sapa bir yol. O yüzden 53'ü mazur görüyoruz.
Evet, ilk foto kapanımızın kontrollerini yaptık. Normal şartlarda normal bir YouTuber için çok yeterli görüntüler var. Domuz var, kurt var. Birkaç tane kurt var yanlış görmediysem. Tilki var, tavşan var, bir sürü. Bol bol avcı var her yerde olduğu gibi. Bu foto kapanı güzel gizlemiştik. Hiç kimse fark etmemiş. Bir istişare yaptık aramızda yeterli mi diye. Yeterli görmedik. O yüzden diğer foto kapanımıza doğru ilerliyoruz. Bu arada o kadar sakin, o kadar güzel bir hava var ki bahar havası gibi. Ne yapıyorsun lan?
Ya mızrağımızı falan unutmuşuz.
Mızrağı almadık. Şimdi gideceğimiz yer değişik bir yer.
O yüzden elimize bir değnek falan almadık.
Bence sen videodaki domuzu gördün ondan böyle.
<laughs>
Yalan mı?
Yok ya, ondan bir şey olmaz ya.
Bu arada az önce demiştim bahar havası gibi diye. Mustafa tasdikliyor onu bakın.
Evet.
Montunu dahi almadı yanına. Şimdi arkadaşlar sonuç ne olursa olsun böyle yerlerde gezmek, dolanmak, vakit geçirmek, şu sakinliği, şu huzuru tatmak her şeye değiyor gerçekten. Herkesin de elinde böyle bir imkan yok. O yüzden vahşi hayvanların yanında bu güzel ortamı, bu huzuru sizlere biraz olsun yaşatabilmek için de buralardayız. İkinci foto kapanı da uzaktan görmenin sevincini yaşıyoruz. Buradan çok umutluydum ben. Yerleştirirken ancak çok çamurdu buralar. Bir hayli rezillik yaşamıştık.
Ama hiç ayak izi yok ya.
Ne yok?
Hiç ayak izi yok.
Eğer burada güzel görüntüler varsa, yani geleceğe dair umut vaat ediyorsa, potansiyel varsa hafıza kartını alırız. Foto kapanı yine burada bırakırız. Ancak çok da öyle ekstrem görüntüler yoksa bunu da alıp yeni yerlere doğru yola çıkarız. Kaybedecek zamanımız yok.
Tam bir hayal kırıklığı. <laughs> Yani iyi ki gelmişiz, almışız buradan. Yaklaşık birkaç sene dursa burada yine de hiçbir şey çekemeyecekmiş ama şu görüntüye bakın.
Ya ama çok güzel yer değil mi ya? Bak ne kadar güzel.
Yani
3, 2, 3 tane yolun kesişimi ya.
ikimiz de gördüğümüz zaman buradan ejderha bile çıkar demiştik ama hiçbir şey yok. Avcı arkadaşlar bunu fark etmiş ancak selam vermişler. Onlardan da izin almadan tabii yüzlerini yayınlamak istemiyorum. Hepsinin yüzü var. Ama kimsenin yüzünü izin almadan yayınlamam. Ha, fotokapanın önüne geçersin, selam verirsin. Birkaç kelime bir şey edersin. O artık ben görünmek istiyorum demektir. O zaman yayınlarım. Ancak fark etmeyen insanların görüntüsünü de yayınlamıyorum. Bu arkadaşlar el sallamış. Ellerini yayınlayacağım sadece. <laughs>
<laughs>
O zaman 3. fotokapanımıza gidelim mi?
Gidelim.
Gidelim.
<laughs>
Elimizdeki görüntüler yeterli bu arada. Ama olsun, biz 3'e gideceğiz.
Evet. İlk aldığımız güzeldi de bu
Sizlere yaranmaya çalışıyoruz. Ama yaranamıyoruz diyor.
tam bir hayal.
Bir türkü söyle de dinleyelim hadi ya.
<laughs> Hiç gerek yok ama.
Telifsiz olsun ama anonim olsun.
5000 abone gider. <laughs> Kaçar hepsi. Bir daha gelmezler.
Arkadaşlar ilkokul 4'te miydik 5'te miydik bilmiyorum. <laughs> Hatırladın değil mi? He?
<laughs> Hatırladım tabii.
Bir gün öğretmen dedi ki koro yapacağız. Toplayalım falan filan. Benim de sesim güzel o zamanlar. Böyle 6-7 kişilik bir koro. Mustafa'yı da seçti öğretmen. Bir şarkı ezberletti bize. Şarkıyı hep birazdan söylüyoruz. Öğretmen böyle gidiyor camı açıyor dışarıdan. Allah Allah diyor. Hocam dedik ne oldu? Ya bir boru sesi geliyor diyor bir yerden. <laughs> Sonra dedik ki hocam o ses Mustafa'dan geliyor. Susturdu bizi. Dedi Mustafa sen tek söyle türküyü. Sonra Mustafa türküyü tek söyledi.
Buyur oğlum sen otur yerine.
Bir daha dedi benim derslerime gel. <laughs>
Oldu orada zaten.
Son fotokapana doğru giderken umut vadeden ayak izleri görüyoruz.
Bak şurada geride de var ama.
Nerede?
Şurada.
Şuralarda da var. Tırnak izleri yok ya.
Daha şurada var bak, tırnakları var.
Köpeklerde tırnak oluyor.
Şunlar da saplamış tırnağını görmedin.
Büyük. Tamam.
Sen bunu kocaman abi. Büyük ihtimalle bu geçti buradan. <laughs> Ama çıkmış gibi de duruyor. Böyle geçmişler.
Karaca ya da domuz izleri var burada. Ya kardeşim niye buradan geçiyorsunuz ya?
Tam fotokapanın arkasında ya.
Orada fotokapan var ya.
Adam mı gelir selam verir.
Zaten bu fotokapan çekmeye niyetli değil. <laughs> Nazlı, uyuz. Alayım ya ben bunu buradan.
Hala.
Zaten bu çok basit.
Bunu bağlaması kolay olur.
Yani bu fotokapanın sevdiğimiz tek şeyi kayışı. Kolay bağlanması. Açılmıyor lan.
<laughs> Film bitmiş.
Vallahi bir şey olmuş ama.
Aha, pil yerine mi çıkmış?
Allah kahretsin seni ya. Değerli takipçilerim, ummadık taş baş yararmış. Atasözünün tam karşılığı oldu arkadaş. Bundan hiçbir umudumuz yoktu. Hani buradan hayvan geçse de bu görüntülemez diye düşünüyorduk. Ancak bugünkü 3 fotokapanın en güzel görüntüleri bunda. Bir kurt sürüsü görüntülemişiz. Bana 3 bireyden oluşuyor gibi geldi ama bilgisayarda incelediğim zaman 5'e de çıkabilir. 2'ye de düşebilir. 2'ye de düşmez artık. En az 3 kurttan oluşan bir sürü tespit ettik. Güzel görüntüler. Foto kapanlarımıza yer aradığımız yerdeki izleri görüyorsunuz. Bunlar umut vaat eden izler. Tırnak izleri de var gördüğünüz gibi. Çok güzel kurtlar. Yani bu demek oluyor ki bir sonraki...
Bu ne oğlum la?
Oha! Bu ne lan?
Allah'ını seversen Ferhat.
Mız bak şimdi bu dişi, bu erkek, bakın kendi elime.
Aynen.
<laughs> Nasıl bunlar bizi yemez.
Oğlum bu ne oğlum la?
Bunlar bizi yemez. <laughs>
Şöyle bakıyorum da arabadan da bayağı uzaktayız ya. Kaçamayız. Bu ne oğlum? Vallahi da billahi ya.
Arkadaşlar şimdi foto kapanlarımızı tekrardan yerleştirdik. Ancak az önce de gördüğünüz efsane büyüklükte kurt izleri vardı. O kurt izlerini takip ederek 3 foto kapanımızı da çok güzel yerlere yerleştirdik. Bu ne demek oluyor? Bir sonraki videomuzu iple çekiyoruz demek oluyor. Sizler de izlemeyi ihmal etmeyin. Gerçekten çok büyük bir alfa kurt var burada. İzlerinden yola çıkarak söylüyoruz. Foto kapanları da olabilecek en güzel yerlere yerleştirdik. Sabırsızlıkla haftayı bekliyoruz. Şimdi drone uçuracağız. O kurtları belki drone ile görüntüleyebilir miyiz diye.
Değerli arkadaşlar, şimdi size biraz önce yerleştirdiğimiz foto kapanların konumlarını yukarıdan göstereceğiz.
Kardeş yolun açık olsun.
Güneş tam batmaya yakın olduğu için kamerayı güneşe çevirdiğimiz zaman ciddi bir karanlık oluyor. Ama bunu da gimbal'ı aşağı çevirerek halledeceğiz. Şimdi yönümüzü çeviriyoruz ormana doğru ve yükseliyoruz. Modumuzu da değiştirdik. Gimbal'ımızı aşağı çevirerek güneşin karanlık etkisinden kurtulacağız şimdi. İki tane yol görüyorsunuz arkadaşlar. Biri buradan, biri buradan. İkisinde de çok ciddi vahşi hayvan izleri tespit ettik. Başta kurt olmak üzere. Belirlediğimiz noktalara güzelce foto kapanlarımızı yerleştirdik. Az önce söylediğim gibi önümüzdeki haftaki video ya da 2 hafta sonra bilmiyorum. Gerçekten efsane olacak. Alfa kurdun izindeyiz bu videoda. <clears throat> Yollardan birisi görüyorsunuz aşağı doğru gidiyor. Diğeri yukarı doğru gidiyor. Sadece kurt da değil. Mustafa arkadaşım da bana hak verir. Bambaşka vahşi hayvanların izlerini gördük. Hatta tanımlayamadığımız bir takım vahşi hayvanlar da vardı. Şöyle açıklıklar var görüyorsunuz. Yani hiç yukarılara çıkmadan buraları drone ile görüntülemek bence çok büyük lüks. Şurada çok güzel kamp olur Mustafa. Yine güneş vuruyor. O yüzden sisli, puslu, buğulu bir görüntü oluşuyor ama rüzgardan dolayı sesimi duymuyor olabilirsiniz. Bu konuda yapabileceğim bir şey yok maalesef şu anda. <clears throat> Şurada görmüş olduğunuz açıklığa doğru inmekteyim. Birçok yolun bağlantı noktası görüyor musun Mustafa?
Aynen öyle.
1, 2, 3, 4. Bu açıklığa gidilebilir. Bir sonraki maceralarımızdan birini bu yol için gerçekleştirebiliriz. Düşünsene şurada bir de yem olduğunu. Yani doğal yollarla ya da başka bir şekilde ölmüş bir hayvan olduğunu.
Hayvanların toplanma yeri orası.
İnanılmaz görüntüler çıkar buradan. Alçalmak istiyorum ancak orası çukurda kalıyor. Drone'la iletişimi kaybetmekten korkuyorum hala. Acemiliği atamadık üstümüzden. Bağlantı <laughs> koptu. Hemen yükseliyoruz. <laughs> Biz muhtemelen şuradayız. <clears throat> Görüyor musun?
Aynen.
Şimdi spor moda alayım, hızlı gelelim. Ne diyorsun?
Spor modda hızlı bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Göz teması kuramadım henüz drone'la. Biraz daha alçalacağım. Nereden geliyor lan o?
Ha geliyor onu gördüm ben. Ama benim kamera görüyor mu bilmiyorum tabii.
Taş gibi gidiyorlar aynı.
Gel lan gel, bizi kaçırdın gel.
Ve spor modu aldığım için inanılmaz hızlı.
Evet. Hoş geldin kardeş. Ne yapıyorsun? Nasılsın ya? Tamam hadi gidebilirsin. Git oğlum git hadi. <laughs> Anam avradım vallahi taş gibi lan.
Şimdi çay içiyor mu lan?
Bizde yok yok. Gel lan gel.
Çay içiyor mu? İçiyor muymuş? Kafa sallıyor ama.
Şunu şey. Gel lan.
Ver bir bardak.
Al lan. Tamam oğlum bak. <laughs> Araya. Tamam hadi gidebilirsin. Yeter lan, başka yok. <laughs>
Değerli arkadaşlar, bu haftada videomuzun sonuna geldik. Vakit ayırıp bizleri izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda az önce ayak izlerini gösterdiğimiz dev alfa kurdun peşine düşeceğiz. Muhtemelen de yakalayacağız. Videonun başında söylediğim gibi 2025 yılına 8000 aboneyle girmek istiyorum. Ve bu isteğimi gerçekleştirmek benim değil, sizlerin elinde. Kadim dostum Mustafa ve ben her hafta sizler için güzel görüntüler yakalamak amacıyla bu gördüğünüz dağ başlarında olacağız. Sizlerden tek isteğimiz beğeni, yorum, abonelik. Başka videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. O el girecek yani. <laughs>